Merhabalar, İnanç Tunçok ben. Çeşme Dalyan mevkinde bulunan Sa'rezya Luxury Butik Hotel ve Spa'nın genel müdürüyüm. İçinde bulunduğumuz bina 2021 Temmuz ayına kadar yazlık olarak hizmet verirken şimdi ise misafirlerini ağırlamak için muhteşem bir otele dönüştürüldü. Sa'rezya Otel olarak amacımız misafirlere sunmuş olduğumuz her hizmetin en üst kalitede olması. Bu doğrultuda ödeme sistemleri ilgili yapmış olduğumuz araştırmada Beko 400 TR ile karşılaştık. Beko 400 TR'nin işletmelere sağlamış olduğu en büyük kolaylık, mali mühür olmadan ücretsiz ve en hızlı şekilde e-faturaya geçiş sistemi sağlayabilmesi. Bu cihazın işletmelere sunmuş olduğu bir diğer güzel özelliği ise hiçbir yazılıma gerek kalmadan hem satış hem de e-fatura işlemlerini bir arada gerçekleştirebiliyor olması. Bu sayede hem otelimizi hem de restoranımızı tek bir cihazla yönetebilme şansı yakalıyoruz. Ayrıca cihaz şık ve modern tasarımıyla otelimizin dokusuyla uyum sağlıyor. Çift dokunmatik ekran özelliği sayesinde misafirlerimize daha pratik bir ödeme seçeneği sunuyoruz. TokenX Web platformu üzerinden tüm odalarımızı ve hizmetlerimizi sistemimize tanımladık. Bu sayede siparişlerimizi oda bazlı yönetebiliyoruz. Restoranımızın menü ve masa düzenini sistemimize tanımladık. Masa bazlı adisyon yönetimi yapıp misafirlerimize masa başında temassız ödeme seçeneği sunabiliyoruz. Checkout ve ödeme esnasında bizlerden fatura talep eden misafirlerimize cihaz üzerinden tek tıkla e-fatura gönderebilme özelliğine sahibiz. TokenX web platformu üzerinden hem satış raporlarımıza hem de göndermiş olduğumuz e-faturalara kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyoruz. Böylece Beko 400 TR sayesinde işletmemizi daha az maliyetli, daha verimli ve daha pratik bir şekilde yönetebiliyoruz.